Herkese merhaba dostlar. Arkadaşlar, bir önceki videoda siyah posta bırakmıştık hatırlarsanız. Kuşu bizim kuş aldı götürdü. Kayboldu ortalıktan. Bıraktı geldi tekrar. Kuş yok yani ortada. Şu moru söktüm dostlar. Yani şu vesile yüzünden bir kuşu kapattım. İki tane kuşu kaldırmıştım zaten. Bunları bastırmadan önce. Şimdi başka kuşlar aynı şeyi yapmak istiyor. Gezmeye çıkınca arkasından götürüyor arkadaşlar. Tek başına dönüyor. Bayağı da bir uzun bir yola gidiyorlar herhalde. Bir 20-25 dakika, yarım saat sürüyor gidip gelmesi. Yani böyle 2-3 tane kuşum gitti. Hep uçan, yeni uçan kuşlarım da gitti arkadaşlar. Kayboldu. Yani bu mevzu bilmiyorum. Canımı sıkmaya başladı. Durum böyle. Mor var. Bu moru da bıraktık. Basarsa basacak artık. Gel. Şu kırmızı tip kuşu dışarıya açınca arkadaşlar kümese girmiyor hayvan. Maalesef ki. Böyle bir mevzumuz var. Bu morun siyahtan daha sert çıkacağını düşünüyorum ama bakacağız. Kuşu önce bir yere indirmeye çalışayım arkadaşlar. Kuş burayı bilsin. Gel. Gel.
Bu biraz daha ayık bir hayvan. Gel. Evet arkadaşlar, yeterli bu kadar. Evet, kuşun üstünde uçuyor. Şu platini bir çıkartalım. Platin. Bu kuş siyaha göre daha sert. Bu kuş kolayına basmaz. Ama izleyip göreceğiz. Sıyırmaya başladı. Yak.
Arkada geldi tekrar. Kuş kolayına basmayacak. Böyle kuş olması benim için de daha iyi dostlar. Siyah bastı kayboldu. Alıp gittiler, geri geldi. O kuş gezmiş olsaydı, gezip bulmuş olsaydı imkansız bir yere gitmezdi. <clears throat> Tekrar geldi. Bakın. Yani evet dostlar, böylelikle mor da gitti. Arkadaşlar mor gitti. Üstüne bir de sarı alacayı söktüm. İnmezse kuşu kaldıracağım. Heh. Sarı keşfir indi arkadaşlar. Mora çok kızdım arkadaşlar ya. Moru alıp götürdü. O bizim bir tane kırmızı söktüğümüz kuş var ya, kendi gelen. Kara posta geldi burada. Az önce geldi yani, bir 4-5 saat dolandı bu hayvan. Bunu da götürdüler. İyi, bu sarı geldi. Sarının gelmesi iyi oldu.
Şimdi hemen peşi peşine bir tane daha sökelim. Kimi sökelim? Beyaz var. Beyaz postayı sökebiliriz. Şu mor olacak kendi gelen arkadaşlar. O duracak. Bakın saksının orada olan. Şu sarı alacayı tuttuk, kuyruk beyaz. Tutsaklar vardı. Bir önceki videoda belirtmiştim onları zaten. Şimdi bunların içinde beyazı bırakalım o zaman. Bakalım ne olur. Ben kuşu bir çözeyim arkadaşlar, hemen videoya devam edelim. Dostlar tercihimi bu mordan ne yaptım. Bu kuşlar var ya, bu hayvanlar yere basmıyor ya. Enteresan değil mi? Sarı keşfir mevzuya tam ayıkmadı bence. Çünkü siyah da aynı oldu. Vurdu gitti sonra. Elimizden geldiğince fire vermemeye çalışmamız gerekiyor. Çünkü bize şu an uçacak kuş lazım. Kuşun içinde dişiler falan var. Beğenmediğim tipte kuşlar var. Onlar çıkacağı için kuş sayısını biraz toplamamız gerekiyor. Şöyle daha diri genç, atik kuşlar yapacağız. Bak mesela burada şu an dışarı bıraktığım şu mor dişi Arans'ın öttüğü, bak. Kızmış. Arkada gövgümüş dişi. Şu tuhaf renkli posta dişi. Diğerleri ben kara dişi. Ya mor biraz sıkıntılı. Korkuyorum Arans'ı götürecek. Beyazı bırakacaktım arkadaşlar. Beyaz burada kümese girmiyor hayvan ya. Gel. Gel. Bak bak. Gel, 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 gel. Ya şu yabani de başımıza bela oldu. Ne yapacağım bilmiyorum şu kuş. Her halükarda buraya geliyor ya. Kovuyorum burada, atıyorum burada. Bakın şu yerde gezen yavru.
Bak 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 bak. Çok acele etmiyorum. Yani gitmesi bana bir kayıp değil ama sonuçta burada bir yer doldurmamız gerekiyor uçan olarak. Gel, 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 gel. Kuş yeme bile bakmıyor ya. Kalkacak bak, kalkacak. Gel, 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 gel. Gel, gel. Bir tur yere indirmek istiyorum. Gel, gel. Gel oğlum, yere bir tur in. Gel. Gel.
Gel. Gel oğlum gel. İn bakayım bir tur yere ya. Gel. Hah. Allah Allah. Gel. Kuş yere inmemekte kararlı. Gel. Yok, kendi kendine kalkacak gibi. Biz de böyle indiririz yere. Bu yere indirme mevzusu bende çok eskiden takıntı arkadaşlar ya. Kuş çözdüm mü önce bir konargaya kaldırıp ondan sonra bir yere indirip sonra ufak bir yemleyip, yani bak işte yem burada. Burası senin yerin. Hayvan çünkü kafasının karışmaması lazım. Biraz böyle sakin şekilde dolanması gerekiyor. En azından gezse de bulsun. Şimdi mora da gösterdik. Moru alıp gittiler. İnşallah geri gelir.
Şimdi hayvan sürekli yerde gezdiği için yerde tekrardan yere indirince hayvan biliyor. Şimdi yukarı kalktı mı çevreyi ilk defa gördüğü için en azından hayvan uçup indikten sonra emin oluyor ki ha, tamam ben buradaydım bayağıdır. Gider eski yerini ararsa arar, aramazsa zaten direktmen buraya iner. İn oğlum in. Şimdi bir uçurup deneyelim bakalım ne olacak şansımıza. Konarga'da kuş da kalsın biraz. Hemen inmez. Bizim kuşlar hemen indi ama o hemen inmez. Gel. Burada tekten. Evet. Kıs kıs kıs. Gel bakalım gel. Tek o kaldı. Ellemeyeceğiz. 3-4 tane uçan kuş var şu an yukarıda. Kendi haline bıraktık. Kendi kendine insin buraya. İki kuş kaldı havada. Allah'ım ya. Yine bir atmaca vakası var herhal. Korktu kuşlar.
Heh, yüksekten geldi tekrar. Bak tekrardan geldi. Kuşa girdi. Bu sefer iner. Bu sefer iner. Bakalım. Gel. Hop. İndi. Şu anlık iyi gidiyoruz arkadaşlar. Aldığımız kuşlardan bir tek mor yok. 4'te 3 tip var. 5'te 4. Bir tane kırmızı çözdük kendi kendine gelen. Yani 6 kuş bıraktık. 5 tanesi bastı. Şimdi bunları asıl serbest bırakmak çok tehlikeli. Bunları o yüzden kapatmamız gerekiyor. Serbest bırakırsak kuş kalkar gezmeye diye kaybolur gider. Şimdi kaç kaldı arkadaşlar? Kara keşfir var. 1 2 3. O kuştan 4 tane söktük. O kuş 9 taneydi. Yani 5 tane kalmış olması gerekiyor. Bakalım. Ha, 5 taneden bir tane kara alaca burada arkadaşlar. O beyaz gez 2, kara keşfir 3, beyaz 4. Bir tane daha olacak o kuştan. 9 diye hatırlıyorum ama. Allah Allah. Mor gitti zaten.